Petroturk TV'den herkese merhabalar. Ben Özge Esen, sektörden haberlerle karşınızdayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Kanuni sondaj gemisinin ilk görevi için Karadeniz'e açıldığını bildirdi. Dönmez, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Kanuni sondaj gemimiz ilk görevi için milletimizin duasıyla Karadeniz'e açıldı. İlk sondajını Sakarya gaz sahasında yapacak olan gemimiz Türkkale 2 kuyusunda derin deniz kuyu testlerini gerçekleştirecek" dedi. Bakan Dönmez, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası Başkanı Odile Renaud Basso ve heyetiyle video konferans yöntemiyle görüştü. Bakan Dönmez, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın Türkiye'de 2009'dan bu yana özel sektör ağırlıklı olmak üzere 13 milyar avrodan fazla yatırıma destek verdiğini belirterek, bu tutarın 6 milyar avrodan fazla kısmı sürdürülebilir enerji, enerji ve kaynak verimliliği ile çevre alanlarına ayrıldı dedi. EPH bünyesinde ileri tarihli işlemlere olanak verecek vadeli elektrik piyasası, işletim usul ve esaslarının belirlenmesine yönelik kurul kararı yeniden düzenlendi. Buna göre yapılan değişiklikler doğrultusunda teminat kontrolü, vadeli elektrik piyasasının açık olduğu günlerde seans başlamadan saat 12'de başlayacak, gün sonu işlemlerinin sona ermesine müteakip son kontrol yapılarak bitirilecek. Güncel teminat tutarları bu süre boyunca kontrol edilecek. TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilen Vergi Usul Kanunu ile bazı kanunlara değişiklik yapılmasına dair kanun resmi gazetede yayımlandı. Kanuna göre EPDK, lisans sahipleri için bayilik teşkilatı oluşturma ve asgari satış miktarı sağlama şartları da dahil olmak üzere teknoloji, kalite, güvenlik, hizmet ve teşebbüsün sürdürülebilirliğine ilişkin teknik, ekonomik kriterler ve özel şartlar belirleyebilecek. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın Twitter hesabından Mart ayına ilişkin ham petrol ve doğalgaz üretim verileri açıklandı. Buna göre geçtiğimiz Mart ayında Türkiye'nin toplam ham petrol üretimi 1 milyon 953 bin 705 varil olurken doğalgaz üretimi ise 39 milyon 778 bin 7 metreküp olarak gerçekleşti. BOTAŞ 2021 yılı Mayıs ayı doğalgaz toptan satış fiyat tarifesini açıkladı. BOTAŞ 1 Mayıs'tan itibaren geçerli olmak üzere konut ve sanayi uygulayacağı tarifelerde %1 artışa giderken doğalgaz santrallerine uygulayacağı tarifede ise %12 artış yaptı. Haftanın önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.